yirmi yedi on beş, burası iki yüz ikinci parsel.
Memurum aracın kalkışı böyle, özür dileriz.
dört kapılı siyah Dodge Challenger, Floor başlangıcı kod altı.
Memurum.
Merhaba bayım.
Ne oldu?
İyi akşamlar.
Merhaba. Kusura bakmayın ya, aracın kalkışı böyle.
Lincoln yedi kod altı son bildiriyor çağrı
Hmm.
Yok, sorun yok bayım. Bir arka camı açabilir misiniz?
Ama açalım. Ne oldu?
Ee, arka camı açmanızı bekliyorum.
Açtım diğer tarafı.
Yok, bu tarafa.
Beyler bir kimlikleri görebilir miyim?
Gösterelim.
Neden? Neden?
Siz de ehliyetinizi lütfen.
Ben şöyle ehliyetini göstereyim.
Richard Smoke.
Ne oldu memur bey? Sorabilir miyim?
Nereden geliyorsunuz?
Sülalem düşüyor suratımdan çek gözlerimi alıyorsun.
Gece kulübünden geliyoruz.
Gece kulübünden.
Hı hı.
Anladım. Bir araçtan iner misiniz lütfen?
Ar- ar- arkadaşım Bobs biraz e, fahişelerle takılmak istedi. <laughs> Kemiklerini kırdı.
Hı hı.
<laughs> Belini kırdı.
Anladım. Bir araçtan iner misiniz lütfen?
Ho ho ho.
<laughs> Niye ki, sebebi ne?
Bayım. Lütfen araçtan iner
Sebebi nedir?
Niye?
misiniz? Teşekkür ederim. Benimle gelin. Siz araçta kalın.
Hı, geleyim.
Aracın önüne geçin lütfen.
Memur Bey kimliğimi verir misin?
Ben geçtim.
Yüzünü bana dön.
Hı hı. Tommy'nin.
Pekala.
Lincoln yedi yüz yirminci parselde kod yedi.
Tommy Davis.
Bayım, bu e, elimdeki kalemi görüyorsunuz değil mi?
Hı
Kafanıza hareket ettirmeden sadece göz takibiyle ışık ve kalemi takip edin lütfen.
hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kafanızı oynatmayın lütfen.
Buyurun bayım.
Oynatma.
Hı hı.
Bayım sizin kimliğinizi görebilir miyim?
Bob.
Ne için bu test?
Alkollü olup olmadığınız hakkında Field Sobriety Test.
Ha. Hı. Hı.
Bu tarafa gelin benimle lütfen.
Lincoln yedi kod sonu bitirin çağrılar.
Ya bu kadar.
Şu, şu gördüğünüz kırmızı e, şerit var ya.
Hı. Hı. Hı.
Hı. Onun üzerinde bana doğru dokuz adım.
Dostum sana lanet ki bana doğru çıkabiliyor kaç defa söylemem lazım.
Ancak ancak
Hı.
Hı?
çizginin üzerinde ve e, ön ayak ucunuz arka ayak e, topuğunuza
He?
Bana giderken neden kimliğimi alıyorsun?
değerek. Yavaşça devam edin. dokuz adım. Dur. Şimdi tekrar dokuz adım aynı şerit üzerinde. Bozuyorsunuz beyefendi çizgiyi.
Ya posta var, posta posta.
Tamam. Tamam pekala. Kaldırımın üstüne çıkın.
Aha.
yirmi yirmi son gelen antrenman saygına ilan ediyor.
Dizinizi dizinizi kırmadan seçtiğiniz
Ya bir de domalıyım amına koyayım. Domalıyım bir de amına koyayım.
beyefendi lütfen.
Los Angeles Şerif Departmanı hattına bağlandı.
Dizinizi kırmadan
He.
E, aranma kaydı oluşturmuş şahıs şu an departmanımızda.
bir ayağınızı seçtiğiniz bir ayağınızı
Almak ister misiniz?
O neydi lan?
kaldırın ve öne götürün.
Ben de bilmiyorum.
Kaldırmayın. bin bir, bin iki, bin üç, bin dört diye
Sergeant nasıl dinlemede?
Aranma kaydı oluşturduğunuz şahıs şu an
bin ona kadar sayın.
He.
nezarethanede Kalk Şerif İstasyonunda.
Hay amına koyayım arabanın.
Almak ister misiniz?
bin bir, bin iki, bin üç, bin
Hammond adlı memurunuz oluşturmuş.
<laughs>
dört, bin beş,
Anlaşıldı.
Çok komik dostum. <laughs>
bin altı, bin yedi, bin sekiz, bin dokuz, bin on.
Beklemediğim kendisini bekletiyorum nezarethanede.